Merhaba arkadaşlar, Mystery Dungeon Explorers of Sky'da birlikteyiz. En son MT Horn'u geçmiştik. Başka da bir şey yapmadık yani. Kampla buluşmaya gidiyorduk. Bidoof diyor ki o sonunda MT Horn'a ulaştık. Sonunda başardık. Base Camp'a gidebiliriz. Base Camp'a varıyoruz. Ne haber millet? Sizi beklettiğimiz için özür dileriz. Hey, çok geç kaldınız. Herkes sizin dönmenizi bekliyordu. Oh. Ekipmanlarınızı hazırlayın. Beni hasta etmeyin. Diyor. Herkes hazır olduğunda biz strateji konuşması yapacağız. Tamam efendim. Sorun ne Crash? Bu garip his de ne böyle? Neden böyle hissettiğimi bilmiyorum. Ben bir saniye, bu yeri hatırlıyorum. Daha önce burada mıydım? Olabilir. Burada bir şey mi yapıyordum? Hafızamı kaybetmeden önce diyor. Hadi lan gelin. Yarım saattir beklettiniz zaten. Hadi gidelim Crash. Dikkatiniz lütfen. Sonunda Tanrı'ya şükür herkes buraya geldi. Şimdi Fugbond Gölü'ne yapacağımız olan keşfin açıklamasını yapacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi burası ormansal bir bölge. Bu ormanın içinde Fugbond Gölü duruyor veya gizli. Ama o efsaneden öte bir şey değil. Macera takımları bir sürü macera, yani zorluğa rağmen onu keşfedemedi. Gölü kimse keşfedemedi. Hey hey hey. Yani o gerçekten orada mı yoksa, yani Fugbond Gölü'nden bahsediyorum. Saçmalama Corphish. Milletin hayallerini yıkma. Evet, her şeyi mahvetme. Hey hey. Pardon. Ben dolaştığım zaman bir efsane duydum. Efsane mi dedin? Evet, Fugbond Gölü hakkında bir efsane. Efsaneye göre Fugbond Gölü'nde Uxie adlı bir Pokemon yaşıyormuş. Onun eviymiş. Ve bu Pokemon çok gizli bir Pokemon'muş. Efsanevi tabii, gizli olacak. Uxie milletin gözlerinin içine bakarak onların hafızalarını silebiliyormuş.
Ne? Milletin hafızasını silmek mi? Bu yüzden Fagbond Gölü'nü bulan maceracılar ne olduğunu bilmiyormuş. Ve Uxie onların hafızalarını siliyormuş. Ve herkes gölün varlığı hakkında emin değilmiş. Uxie böyle gölü koruyormuş. Ve sadece böyle geriye kalan bir efsane oluyormuş. O bu tüyler ürpertici bir şey. Benim hafızam silinirse ben ne yapacağım? Endişelenecek fazla bir şeyin yok. Çünkü hafızan yok salak. Sen zaten Alzheimer'sın işte. Ahem. Ya böyle koca karı hikayelerine inanmayız. Bizim klanımız bir sürü güçlüklerin üstesinden gelmiştir ve başarılı maceralar yapmıştır. Ha. Kesinlikle. İşte bizim klanımız böyle bir numaralı klan oldu. Ha ha ha, endişelenmeyin. Her şey iyi olacak. Bu maceranın başarısına inanalım. Ve deneyelim, deneyelim. Planımıza göre hareket edelim. Guildmaster ve ben burada kalacağız ve takımları alana yollayacağız. Planı tartışacağız. Siz takımlar halinde ormana gidin. Ormanda sis çok derin. Girdiğiniz zaman görüş çok azalacak. Diyor Chatot. Fagbond Gölü'nde sis yüzünden bir sürü şey gizli olabilir. O yüzden dikkatli olun. İkişer ikişer aramaya gidin. İlk grup, yani ilk arama grubu Fagbond Gölü'nü araştırsın. İkinci grupta sisi nasıl kaldırabileceğini araştırsın. İkisinden birini tamamlarsanız ana kampa dönün, bana veya Guildmaster'a bildirin. Hepsi bu kadar. Tamam, şimdi herkes gidebilir. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Horay! Hadi elimizden gelenin en iyisini yapalım. Gölü bulacağız, bundan eminim. İlk ben bulacağım. Baba belki yer altından bakmamız lazım. Yer altından bakarsak bulabiliriz. Belki göl yer altındadır. Aa benim oğlum, beni gururlandırdın. Hadi biz yer altına bakalım. Tamam millet, biz kaçtık. Pıt pıt. Hey hey hey, geride kalmayı kabul edemeyiz. Evet evet, acele etmemiz lazım.
Tamam o zaman biz de gitmeliyiz. Hazır mısınız çocuklar? Ha ha ha. He he he. Ho ho ho. Daha sonra onlar da gidiyor. Hadi gidelim Crash. Acele etmemiz lazım. Sanki bu yeri bir yerden hatırlıyorum. Efsaneye göre Uxie milletin hafızasını temizleyebiliyormuş. Belki bu iki şeyin bir alakası vardır. Belki hafızamı kaybetmeden önce buraya gelmişimdir. Ve belki Uxie ile tanışmışımdır. Ve belki o benim hafızamı temizlemiştir. Bu olmuş olabilir mi acaba? Hey Crash! Neden mahalle karısı gibi burada duruyoruz? Bu halini sevmedim. Hadi ormana gidelim. Oyunu seviyorum arkadaşlar. Daha sonra ormana gideceğiz. Bir sürü atraksiyonlarla karşılaşacağız. Falan filan. Hazır mısın Crash? Evet. Hangi yoldan gidelim? Foggy Forest. Sisli orman. Tamam, Foggy Forest bizi bekler. Hadi gidelim. Her neyse. Belki hafızamı geri almanın anahtarı buradadır. Fogbond Gölü. Belki burada bazı cevaplar bulabilirim. Hey, bu da ne? Bu bir taşa benziyor dostum. Kırmızı ve parlak. Kırmızı taşı alır. Oo, bu beni ılık hissettiriyor. Oha. <laughs> Yani içinden ısı geliyor gibi yani. Bu garip bir taş. Ama lava gibi değil. Başka ne olabilir ki? Gizli bir şey. Ben bunu cepleyeyim en iyisi. Hadi gidelim Crash. Zaten sen almadın, salaksın. Foggy Forest birinci kat. İlk olarak karşımızda bir Smeargle var. Quick attack yaptı Treecko. Tek attı. Level atladık. Oo, saldırı gelmiş. Ne acaba? Peck. Water Sport'u siliyorum artık. Bitki Pokemon'ları benden korksun. Yehu. Treecko da level atladı. Güzel. Özenti. 15 level. Şimdi yolu arayacağız arkadaşlar. Yardırıyoruz. O Zigzagoon. Bir tane bubble atmalıyım. Bubble. Ah. Aşağı bir bakalım. Aşağıda bir bok yok. Sağ tarafa yardırıyoruz. Mystery Dungeon güzel oyun ya. İlk serisi de güzeldi ama ilk serisi daha acemi yıllarımda çektiğim için fazla izlenme almadı. Ama sonuçta yani hazır yani. Birilerine yardım etmek için hep orada duruyor olacak. Burada bir seed var. Sleep seed ileride işimize yarayacak. Bunları gördüğünüz zaman alın arkadaşlar. Çünkü bir sonraki bölümde atraksiyonlu şeyler olacak.
Üçüncü kat. Oo, Zigzagoon. Growl yaptı, atağımızı düşürdü. Ben Bubble yapıp Special atakla vuracağım. Geber. Pachirisu, oha 14. Elektrik saldırısı attı. Pound. Quick attack tek yedi. Hard Box. Dediğim gibi bu kutulardan Pokemon'lara ait itemler düşürüyor. Statları falan boostluyorlar. Kullanılmış TM'i geride bırakıyorum. Dördüncü kat. Bir Pachirisu daha. Pound yedi. Korktu. Quick attack miss geçti. Kaçmaya çalışıyor şu an. Yardırıyoruz. Dunsparce. Garip bir Pokemon ama aslında güçlü bir Pokemon. Land Snake Pokemon'u muydu? Yani yer yılanı Pokemon'u muydu anlamadım. Max Elixir lazım olacak. Neyi bırakabilirim? Heal Seed'i bırakıyorum yine. Altlara doğru gidiyorum. Bir sonraki kata giden merdiven. Zigzagoon Pound yapıyorum. Tek güzel. Sağ tarafa yardırıyorum. 5. kat. 6. kat. Enerji bol. Treecko'nun atakları gerçekten sağlam ya. Evet. Bir sonraki kata gidiyorum. Pachirisu'yu yendim. 7. kata doğru gidiyorum. 7. kata geldim arkadaşlar. Evet. Pinsir. Oo, böcek Pokemon'larına uçan saldırılar çarpı 2 vuruyor. Pek. Buneary. Buneary seksi bir Pokemon. Hem de gelişmiş hali çok seksi. Hayır, Pokemon sapığı değil. X Set şu an pek işimize yaramayacak. O yüzden es geçiyorum. Parayı alıyorum. Kim dungeon'da para unutur ki? Evet. 8. kat. 8. kat değil pardon. Bir Pinsir daha pek. Quick Attack. Bu ne yarı? Nifty Box'u alacağımı sanmıyorum. Bir sürü kutu oldu zaten. Enerji bol yedi. Şimdi 8. kata geçtik. Sleep Seed. Bunu almak zorundayım. Neyle değiştiriyorum? White Gummy, White Gummy de yiyeyim bari. Tamam. İlerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. 9. kata giden merdiven. Aman tanrım.
Evet, Uproar bu oyunda vurmuyor. Sadece Pokemon'ların uykusuz olmasına yarıyor. Evet. Şimdi ilerlemeye devam ediyorum. Breloom. Evet, Leech Seed attı bana. Uçan saldırılardan çarpı 4 diyor. Çünkü hem bitki hem dövüş Pokemon'u. Chesnaught çıkmadan önce tek dövüş Pokemon'u, tek bitki dövüş Pokemon'u oydu. Zavallı şu an ayakkabısı çatıya atıldı. Öyle bir atasözü var, neyse. Ha, pabucu dama atıldı, pardon. Neden millete karışıyorsun ki ya? Oha, ne kadar vurdu. Pek. Alt kata doğru yardırıyorum. 10. Stun Spore yaptı. İkimiz de çarpıldık. Çoklu vurması çok sinir bozucu bu saldırının. Bir kere daha Stun Spore yaptı. Enerji bol yedi. Special defense düştü. Ben diğer Breloom'la ilgileneceğim. Ona pek yapıyorum. Diğerinde şey alsın. Iskaladı. Tamam, bunu da yendik. Orhan Beri'yi alıyorum. Orhan Veli'yi alıyorum. Neyle değiştiriyorum? Dandirik bir itemle değiştim. Neyle değiştim lan? Elmayı da yedik. Pek. Breloom'lar iyi XP veriyor. Buna da pek attık. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. 11. kata çıkacağız şimdi. Zigzagoon'a bubble attım. 11. kat. Bu ne yarayı? Tamam. Mefta oldu. Bir sonraki kata çıkan merdiveni arıyoruz. Pek. Tail Whip yaptı. Defansımızı azalttı. Ve bir sonraki kat yok. Evet. Şimdi hikayeye geri dönüyoruz. Bakalım neler olmuş. Burası muhteşem. Su şelaleden buraya akıyor. Ama şu an biz neredeyiz? Burası ormanın en derin kısmı mı? Siz çok kalın. Nerede olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Hey hey hey! Bak, Corphish bizi çağırıyor. <clears throat> Herhangi bir şey bulabildiniz mi? Ah, şu an hayır. Ya sen Corphish? Ben de bir şey bulamadım. Ama bu sizi yanıltmasın. Çünkü şurada garip bir şey buldum. Garip mi? Gelin kendi gözlerinizle görün.
Bu da ne? Bilmiyorum. Groudon heykeli. Bu bir Pokemon'un heykeline benziyor. Bu nasıl bir Pokemon olabilir ki? Ben daha önce hiç böyle bir Pokemon görmedim. Şurada bir şeyler yazıyor. Bunlar ayak izi ürünleri. Bir okumaya çalışayım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar ayak izi ürünlerini. Şöyleler. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir yazılar var. Heykelde bu yazılar, heykele bu yazılar iliştirilmiş bir açıklama yazıyor. Burada tam anlamadım ama hayatı Groudon'un ateşiyle birlikte tekrardan yakın tarzı bir şey diyor. Tam çevirisi bu değil tabii ki. Ben salladım. Daha sonra gökyüzü güneşin sıcaklığıyla yanacak ve hazineye giden yol açılacak. Hazineye giden yol mu? Bu muhteşem. O Crash. Hazine mi? Belki Fagbond Gölü'ndeki hazineden bahsediliyor olabilir. Hazinenin yolu. Bu demek olur ki Fagbond Gölü buralarda bir yerlerde gizli olabilir. Hey hey hey! Siz de düşünmüyor musunuz? Çözülecek bir gizemimiz var. Bu ayak izleri rünleri. Şu kısım benim çok ilgimi çekti. Hayatın ateşi Groudon'la birlikte yanacak. Bu ne olabilir ki? Yani bu bir Groudon heykeli değil mi? Ne olabilir ki acaba? Heykeli mi yakacağız? Hayatı yakmak. Bu nasıl bir şey olabilir ya? Bir saniye bekle. Biliyorum. Heykele dokun Crash. Belki bir şeyler görebilirsin. Ben de bunu düşünüyordum. Eğer Fagbond Gölü'ne giden yolu bulmaya hedefliyorsam ve kendi geçmişimi öğrenmem gerekiyorsa heykele dokunmam gerekiyor. Yapacaksın. Crash heykele dokunur. Bir şey hissediyor musun Crash? Geliyor. Osuracak şimdi. Bu garip his. İşte bu. Burada. O burada. Bu da neydi? Bu ses de neydi? Daha sonra tekrar rüya görmeye başlıyoruz. Hey, bu da ne? Bir tanesinden sonra bir tane daha görüyor. Görüyorum. Drought taşını Groudon'un kalbine yerleştir. Bu sisi kaldırır. İyi işti partner.
Ben böyle ne gördüm? Bu diğerinden farklıydı. Sadece ses duydum. Ve kimin sesi olduğunu bilmiyorum. Bu ses çok garip geliyor kulağa. Ama halen daha kafamı kurcalıyor bir sebepten dolayı. İyi misin Crash? Bir şey gördün mü? Ses ne demişti? Hatırlamaya çalışayım. Ses dedi ki, Drought taşını Groudon'un kalbine yerleştir. Bu sisi kaldırır. Bir saniye. Drought taşı mı? Belki geçmişe gidiyoruz. Hatırlarsanız Luke yolda giderken kırmızı bir taş almıştı ve kendisini çok ılık hissetmişti. İşte o taş. Dokunanı gay yapan taş. Adam bozuldu ya. Drought taşı acaba Luke'un bulduğu taş olabilir mi? O burada. Heykelin karnında bir delik var. Bir şey mi fark ettin Crash? Ne? Bizim kampta bulduğumuz taş mı? Onu heykelin karnına yerleştirmemi mi istiyorsun? Tabii ki denerim. Böyle mi koymam lazım? Luke taşı koyar. Aa, dikkat edin, dikkat edin. Mahalle karısı ya. Daha sonra gördüğünüz gibi etraf aydınlanıyor, sis kalkıyor. Hey, sis gitmiş. Havayı da göstereyim. Havada böyle güllük gülistanlık. Çocuklar parkta koşuyor. Bir çocuk küfür ediyor. Hey. Gökyüzü temizlenmiş. Güneş ışını çok seksi. Hey bakın. İkiniz de bakın yukarı. Yukarı bakın. Hey bu da ne böyle? Sisin sakladığı şey Fogbond Gölü'nün kendisiymiş. Biz sadece burada daireler çiziyorduk. Yani sen diyorsun ki Fogbond Gölü bizim üstümüze miymiş? Hey. Evet ben böyle düşünüyorum. Fogbond Gölü orada olmalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda bir alan var. Oradan şelaleler aşağı doğru akıyor. Yani yukarıda bir göl olmalı. Burada maceramızı kaydediyoruz. Bitmedi, devam edeceğiz biraz daha. Bir kısmı daha görmenizi istiyorum. Bir hikaye kısmı daha var. Sonra dungeon kısmına geçeceğiz sonraki bölümde. Hey! Gevezelenmek için zaman yok. Ben herkese bildirmeye gidiyorum. Mahalle karılığı yapacağım. Siz ikiniz göle doğru gidin. Tamam hadi gidelim Crash. Fogbond Gölü'ne doğru. Durun lan.
Sizi zalimler. İyi işte. Ha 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 ha. Bizim için gizemi çözdünüz. Artık bizim işimize yaramazsınız. Hehehe. Hazineyi şimdi sizden araklayacağız. Sizi salaklar. Sizi adiler. Bu yüzden maceraya katıldınız değil mi? Bunu baştan beri planlıyordunuz. Ha ha ha. Ne beklerdin ki bizden? Bunu söylediğimiz için üzgünüm ama şimdi sizin işinizi bitirmemiz lazım. Size bu kelimeleri yediririz. Fagbond Gölü'ne gitmenizi engellememiz lazım. Gidemezsiniz oraya. Ha ha ha. En son savaşımızı hatırlıyor musun? Kofik ve benim özel gaz kombomla yere yığılmıştınız. Ah. Yine kaderinizde yine yenilmek var. Bu kadar konuştuğunuz yeter. Şimdi. Beni bekleyin, beni bekleyin. Bu da ne? Mükemmel elma, mükemmel elma. Senin sonunda seni yakaladım mükemmel elmam. Eğer sen gitseydin. <laughs> Oh. Oh, ikiniz. Ve benim arkadaşlarım. Hepiniz birliktesiniz. Ha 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 ha. Guildmaster, burada ne yapıyorsunuz? Ne mi yapıyorum? Ormanda dolaşıyordum. Daha sonra elmam yuvarlandı ve benden uzaklaştı. Ben de koştum ve buraya geldim. Oh evet. İkiniz burada lak lak yapmamalısınız. Ne? İkinizin işi var değil mi? Gidin ormanı dolaşın lan. Ama beni dinlemeyecek misiniz? Oo. Hadi gidin maceraya. Hadi gidelim Crash. İyi şanslar. Umarım yakında onlardan haber alırız. La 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 la. O Guildmaster. Sorun ne arkadaşım? Biz de maceraya gitmeyi düşünüyorduk. O. İyi ama sizi maceraya sokamam. Sizler burada bekleyin. Onların raporunu bekleyin. La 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 la. Hey, bu iş çok garip olmaya başladı. Akatsuki bizden önce oraya gidecek. Ne yapacağız? Bir şeyler yapmamız lazım. Seçimimiz yok. Wigglytuff'ı indirmemiz lazım. Akatsuki'nin peşinden koşturacağız. Ama iyi olacağımızı mı sanıyoruz? Wigglytuff çok korkunç. Onun hakkında endişelenmeyin. O güçlü biri değil. Wigglytuff'ın da bir hazinesi varmış. O gerçekten hazine mi? Evet, doğru. Onu yenersek şimdi yenmemiz lazım. Bu iyi bir şans. Koffing, gazını hazırla. Saldıracağız. La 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 la. Wigglytuff bunu yiyecek. Gücenmece yok. Ünlü maceracı Wigglytuff'ın işi bitti. Chapter 9. Fagbond Gölü'nün sırrı. Hey! Bu da ne Crash? Hey, onu görüyorum Crash, pardon. Büyük bir çatlak var. Buranın şarkısı da iyidir. Sanırım buradan girebiliriz.
Bu buhar mı? Gerçekten içerisi çok sıcağa benziyor. Heyecandan çatlıyorum. Acaba içeride neler var? Bizi yukarıda ne bekliyor? Hayal edemiyorum. Buraya kimse girmemiş. Bu benim nabzımı hızlandırıyor. Hadi gidelim Crash. Tansiyonumu ölçsene kanka. Evet arkadaşlar, daha yapılabilecek bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde dungeon'a gireceğiz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bitti.